Tamam efendim. Saat birde elinizde olur. Tamam. İyi günler, iyi günler. İyi güzelsiniz siz ya.
Nünüm.
Ya sen laftan anlamıyor musun? Ne işin var yine? Ne istiyorsun Kurtuluş sen?
Anlamıyorum Nünüm. Sensiz bir hayatı da anlamak istemiyorum ya. Nünüm. Ya bak yalvarırım sana ne olur artık affet beni ya. Hadi evimize dönelim lütfen.
Bu ne böyle Kurtuluş ha? Kuru kuru. Ha? Anca laf kalabalığı. Ya insan bir sürpriz yapar ya. Hiç kadın ruhundan anlamıyorsun değil mi sen?
Ha?
Ha? Öyle kalırsın işte belli anlamıyor. Hani insan bir sürpriz yapar canım. Bugüne kadar ne gördüm ki zaten? Ne doğum günümde gördüm, ne evlilik yıl dönümümüzde hiçbir şey görmedim. Peki ben ne yaptım? Saçımı süpürge ettim be sana. Ha? Mükafatım ne oldu? Karşılığında ihanet oldu. Yok Kurtuluş yok. Sen değişmezsin. Senden adam adam olmaz. Hadi, hadi yürü. Hadi anca gidersin.
Ulan Kurtuluş, bana bak oğlum bu son şansın. Bunu iyi değerlendir. Hadi bakalım. Selamun aleyküm.
Aleykümselam. Buyurun, nasıl yardımcı olabilirim?
Ben öyle bir tek taş baktıydım.
Tabii, kaç karat olsun?
Karat? Öyle elli yüz bir şey olsun işte.
Öyle bir karat yok beyefendi. Siz zannedersem sıfır elli demek istediniz.
İyi olur, sıfır elli de olur ya. Ya kadınlar bu taştan ne anlıyor yemin ediyorum anlamıyorum ha. Kaç para bu?
beş bin sekiz yüz lira.
Kaç para?
beş bin sekiz yüz lira.
Konuşuyor mu?
Yok, konuşmaz.
Ha bu biraz pahalı, bunun böyle hani orta halli bir şey olsun o yani.
Daha uygun. sıfır otuz karat üç bin üç yüz lira.
Ya kim bulduysa bu tek taşı bulduğu taş kadar taş düşsün başına. Bu ne ya? Yok bunun da daha böyle hani orta halli bir şey daha uygunu yani.
Ki kampanyada olan var. sıfır on beş karat bin üç yüz liradan dokuz yüz doksan liraya indi.
E bunda taş yok.
Var var. Küçük olduğu için.
Bunun yanında böyle büyüteç falan da veriyorsunuz mu? Ya bak buna yap bir şey alayım ben bunu.
Kampanya fiyatı olduğu için uygun zaten.
Ya bak alıcıyım diyorum ya. Hanımla aramız kötü, onu düzeltmek için şey yapıyorum. Yap bir şey alacağım ya hadi.
Peki en son dokuz yüz elli olur, daha da bir şey olmaz.
İyi tamam hadi tamam.
Tamam. Hazırlıyorum o zaman.
Sar sen bunu ben şey yapayım. Necip abi ne yapıyorsun?
Of be Kurtuluş. Hayırdır ya?
Ya Necip abi benim için çok önemli bir şey var da öyle bir ricam olacak senden.
Hayırdır?
Ya şimdi benim nünüme
Yok yok. Bana bak, ne konuşacakmış kız ha? Ne anlatsana, çatladım meraktan.
Annem kızacak diye anlatamadım ki size bir şey.
Ne oluyor acaba?
Ay sus, anlat bakayım ee?
Vallahi gittim, annem de peşimden geldi.
E annem kızım tohum almaya gitmişti.
Ay kesin sizin konuşmalarınızı dinledi.
Vallahi bence de öyle.
Ay inanmıyorum ya. Ee sonra ne oldu?
Vallahi ben bir ara lavaboya gittim. Döndüm bir baktım annem.
Ay kesin tanıştı seninkiyle o zaman bu.
Hayır, olay o ya zaten, tanışamadı. Ben geldim bir baktım benimki yok, gitmiş.
Canım ona gitmiş denmiyor. Annemi görünce kaçmış deniyor.
Bence de.
Ay siz de mi ya? Annemi tanıyor mu ki kaçsın? Hayır, bir şey olmuş, acil bir şey var dedi, sana anlatacağım dedi.
Bu çocukta bir şey var.
Bence de.
Bak böyle açıklamalar yapmıyor, böyle kaçıyor falan. Bence sen şimdi bunu ara. Anlatsın neymiş bakalım, ne söyleyecek. Biz de dinleyelim. Bir fikir verelim sana ya.
Abla nasıl arayayım? Annem telefonuma el koydu.
Hadi.
Uuu yok artık.
Üf, ne yapacağım ben ya?
Hmm.
Bence annemin biraz sinirinin geçmesini bekle. Hmm. Çünkü biz öyle yapıyoruz. Kesinlikle.
Değil mi?
Hmm.
Ay, telefonu nasıl aldı?
Efendim?
Alo, Nilüfer. Ee, ben Necip abin.
Aa, efendim Necip abi.
Ya e, şey diyecektim de Kurtuluş biraz rahatsızlandı da.
Ne? Kurtuluş mu rahatsızlandı?
Nilüfer sakin ol. Ee, şu an durumu iyi ama e, evde dinlense iyi olur e, diye düşünüyorum. Ya ben e, yalnızım, çıkamıyorum buradan da. E, sen gelip alsan.
Ta- tamam, tamam Necip abi.
Tamam, hadi bekliyorum hemen. Hadi.
Ne dedi abi, geliyor mu?
Tamam, geliyor.
Hayır.
Yavaş. Lan sen var ya sen ah.
Vallahi borcum var sana Necip abi.
Ya bırak Allah'ını seversen ya. Başımın tatlı belası. <laughs>
Yaşa be.
Ay Kurtuluş, Kurtuluş rahatsızlanmış. Ben bir koşu gidip geleyim onu alayım ha.
Bu eniştemin başına gelmeyen de kalmadı vallahi.
Ay bir şey söyleyeceğim. Bu adamı bıraktığından beri bu adam bir doğrulamadı ya.
Ay sorma ya, ay sorma vallahi ya.
Ay.
Ay annem, ha. Gel.
Babama ne oldu?
Ay yok annem bir şey olmadı. Babanın biraz başı ağrıyormuş. Ben ona ilaç götürüp getireceğim.
Çok üzülüyor. Bence ona en iyi ilaç sizin tekrar birlikte olmanız.
Ay. Annem o zaman sen bak burada teyzenlerle kal, tamam mı? Biz de şey yapalım. Babana ben ilaç vereyim geleyim olayım.
Tamam anne ama babamı bol bol öp benim için, tamam mı?
Tamam. Oh annesinin güzeli.
Gel aşkım. Gel sen benim kucağıma. Gel sana ölürüm gel.
Ben bir gidip geleyim. Hadi.
Gel. Ay.
Sen ya. Gel sen.
İçimdeki aşk esir almadan durmalıyım. Gülümse hadi, karanlıklardan çıkmalıyım. Kime niyetin, ben kısmetin olmalıyım.
Oh, deli.